Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşım Doruk var. Çok
Ya merhaba.
bir de arkadaşım Yiğit var. Geç yerine.
Selamünaleyküm.
Sizin onlarla beraber güldürme videosu yapacağız. Bunlar çok iyi şakacı arkadaşlar. Yapın siz güldürmelerinizi.
Ne yapıyorsun?
Daha şey biliyor.
Ne yapıyorsun? Düşman geliyormuş gibi. Ver ver ver.
Arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar şimdi bir şey veriyoruz Yiğit'e. Yiğit ye bunu. Bak bu çocuk o kadar komik diyor ki. Dur sana da vereyim. Canım çekti. Gözüm kaldı.
Hadi bakalım. Çok komik.
Çocuk güldürmüyor, iğrendiriyor insanı. Oğlum ye sen de Allah'ım. Hadi bir şaka yap şunlara.
Oh canını çeksin. Oh iyi oldu.
Arkadaşlar gerçekteki yemek yemek reklamlarını göstereyim mi?
Evet.
Şöyle. Canınız çekti mi? Dur bu çocuk şimdi sen şey yap. Reklam. Mükemmel reklam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi reklamı çekiyorum.
Ama söyleme.
Canın çekti değil mi?
Bağır bağır duyulmaz.
Canın çekti değil mi? Ha.
Evet canım çekti.
Şunu bir alsın ya.
Sen bir komik yüz yap.
Komik yüz mü yapayım?
Öyle yapıyor musun?
Aa, ses çıkartayım.
Ha ses çıkar. Sen ses çıkar.
Bir dakika. Bak en güzel sesi ben çıkartayım.
Rüyamda çıkan o engelli Yiğit.
En güzel ses benim. Ne alaka ya?
Arkadaşlar bir şey fark ediyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlar bir aydınlatma geliyor. O geliyor, aydınlatma geliyor.
Arkadaşlar bakın burada Emir şaka yapıyorum.
Arkadaşlar Yiğit şu anda burnunu siliyor.
Tabii git ya. Arkadaşlar hastayım da. E, hastalığıma da.
Arkadaşlar Emir benim kafama kafama değil de önüme bunları attı. Herhalde ben giyeyim diye bana hediye etti.
Reklamlar.
Arkadaşlar.
Dınınırın. Reklamlar. Dınınırın. Reklamlar.
O zaman bir reklama girelim mi?
Dınınırın. Girelim.
Var mı lan?
O zaman reklama giriyorum. Reklamlar.
Lar.
üç, iki, bir.
Arkadaşlar kanala abone olun. Reklamlar.
Bitti. Arkadaşlar şimdi eldivenleri aldım.
Komik. Komik çocuğumuz.
E ben. Komik çocuk ben.
Arkadaşlar bir arkadaşlar bir dakika su içip geliyorum.
Ya senin sonuna bak.
Eldiven, eldiven, ben, ben. Lan eldiven alta kaçtı.
Lan çocuk alta kaçırdı eldiveni ya.
Lan, lan elimde sıkıştı lan.
<laughs> Gerçek mi?
Ya ben, lan ah, lan. Eh.
Göster bakayım, görsünler eldiven ne demek.
Bakın arkadaşlar eldiven bu.
Buna eldiven deniyor. Bilmeyenler abone olsun. Bilenler like atsın.
Biliyorum arkadaşlar.
O zaman like at.
Tamam atarım.
Emir şimdi üç yaşından kalma kıyafet dolabını açıyor.
Ben ne üç yaşından kalmış dedi.
Ee.
Ben üç yaşında mıyım?
<laughs>
O sırada üç yaşında çıkan ben.
Oh, oh.
Arkadaşlar arkada Emir'in Emir bir yaşında posteri var.
Lan oğlum doğru ne?
<coughs> Arkadaşlar bakın bu benim.
Lan ne benim, kendim ördüm.
<laughs> Arkadaşlar ben de böyle atkı ördüm ama
O, tabii ki o nerede ördük? Okul.
bu arada sınıfın en uzun atkısı, en uzun atkısı benimle Çağan'ınkiydi. Bu arada beni tanıyorlardır.
Ve benim.
Sen bir videonda selam demiştin.
Ha arkadaşlar, Doruk'a selam demiştim bir videomda.
Selamünaleyküm.
Bismillah ya. Bu arada kamera.
Sor.
Oo arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz önce bahçedeydik. Her yerimiz çamur olmuş. Yiğit'in mesela dizi, dizi,
Evet.
Bu arada
Dizi.
dizi, dizi.
arkadaşlar şu an dur saate bakayım oğlum. Aa, saat dokuzu kırk kırk geçiyor. Biz bu saatte aşağı inip şimdi video çekiyoruz. O da biz de bir de cinsiz.
Ne bileyim ben.
Evet, ne yapalım?
O zaman kanala abone olmayı, like atmayı,
Ve gülmeyi unutmayın.
bay bay.
Bir dakika.